Tamam başlat hadi ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sibel. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün <laughs> Mert Çağlar Gültaş'ın DM kutusuna bakacağız. Ona gelen mesajlara bakacağız. Bu kadar.
At sırtında süvarilere itaat edeceksin.
Hadi şu şeyi ver. Buraları keseriz.
Nereden yeksin?
Yeksin.
Değil mi?
Zincirler eritilip silaha dönecektir.
Silaha dönecektir. Hasta oldum diye anırıyorsun ama keksin.
Nasıl görünüyorum kanka? Çok iyi. İyi mi? Saçım.
Keksin.
Sen kimsin? Hele bir anlat.
Dedik ya.
Ey YouTube. Selamın aleyküm. Kamerada ben vardım.
Selam söyle.
Bu kim? Bu gacı kim?
Ben kimim?
YouTube'da ailemize girmeye çalışıyor. Hayatımıza dahil olmaya çalışıyor. Bu kim?
<laughs> Ben Sibel.
Anlat, ben takılıyorum biraz.
Bu kadar.
Ben Sibel. Bitti. Eyvallah.
Hadi hadi ver artık, ver.
<laughs> Hakkımda bilmeniz gereken tek şey bu. Şu an.
Evet. <laughs>
Annem beni star doğurdu. Sen kimsin ya?
Ya ben Sibel işte.
Bu kadar mısın?
Evet, bu kadar.
Hiçbir şey yok başka.
O kadarım.
Ben kim? Beni zaten biliyorsunuz. Namı diğer Mert Gültaş.
Evet, çok güzel mesajlar vermiş herhalde. <laughs> Hadi.
Evet dur dur, Instagram benim. Evet bakın Instagram benim. Gültaş Mert. Bakıyorsunuz bakıyorsunuz takip etmiyorsunuz ya, o işte. Ya. Ah.
Evet, şimdi bakalım. <clears throat> Bakıyorum. Bir sana bir hikaye göndermiş. Akramova.
Ne?
<laughs> Akramova. Selam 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 SP.
Ölümcek 10-11. Selam. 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 Sepim. Günaydın kral. Bu kadar ha.
Ama çok yaklaşma.
Emoji atmış. Emojilerle böyle gülen surat gibi bir şey yapmış. Günaydın kral, sağ ol, eyvallah.
<laughs> Bak.
Önce nickname'ini söyle. Kim bu kim?
Game NS.
Eğer küfür ettiyse hemen arkada avukatım var. Yapıştıracağız.
Ha, tamam olur. Game alt NS alt 172.
Ne o? Her şeye 160.
Her şeyini 160.
Hayda.
Abi cevap vermediğin birinci gün. Abi cevap vermediğin ikinci gün. Bu 3-4 devam.
Kurumuş boğazım be dayı. Gün sayıyor be.
<laughs> Bak bak.
Saydım. Kaç gün oldu?
Mesaj kutup ayısı.
O ne la, benim la bu.
<laughs> Bak bu sensin. Cevap ver mal.
Aç bakayım bir fotoğrafı büyüt.
Aptal. Cevap ver.
Bir şey diyebilir miyim? Cevap vermeden önce, yani ilk yazıyorsunuz merhaba abi seni çok seviyorum bilmem ne. Cevap vermeyince lan ibne mesajlara baksana lan mal, cevap versene. Ne lan bu? Allah Allah. Gacımentu var mı?
Bakalım. Hepsine bakmayacağız herhalde. Şöyle. Şuna bakalım.
Bu kamera arkasından da telefonla oynuyorlar mı?
Mert Gültaş.
Ne o?
Yo yo.
Ne böyle?
Hayır. Bir şey yok.
<laughs> O kamera arkasında biri olunca o kadar güzel oluyor ki.
Devam et. Harbi mi?
Vallahi çok hoşuma gitti. Keşke her gün
Biz bu arada arada girelim mi? Yani ben mesela ne zaman gireceğimi bilmiyorum. Sana şunu falan göstermek istedim.
<laughs> Gir kankam.
Şey yapamadım yani. Aynen.
<laughs> Mert Gültaş falan.
Nasıl yapak?
ben bana yazmış.
15.
Seni yerim abi demiş.
Yerim abi.
Bakacağım. Böyle tam şeyleri bulacağım ya. Öyle senin yerin verin.
Peki sen kim olarak benim DM'lerime bakıyorsun?
6 yılın olarak bakıyorum.
Kim olarak? Ya 6 yılım
Evet.
Yeterli bir cevap.
olarak DM'lerime bakıyor.
Evet. Baran Efe Demir. Deli Efo. 666 satanist Efe herhalde. <laughs> Mert abi seninle tanışmak istiyorum.
İnşallah kardeşim bir gün tanışırız inşallah.
Bakalım.
Oğlum kendimi şey gibi hissettim ya. Niye konuşuyorsun arkada? Oğlum böyle yapınca kendimi Ali Biçim gibi hissettim ya.
Evet kanka.
Hayır ya, ne yapıyorsun? <laughs> Ya, ama biz bu ilişkinin Mesut Can Tomay'ı benim. Sinirli Ali Biçim.
Evet.
Bütün kahrı çeken Mesut Can Tomay yaşlanmış ben.
Ehe. Bulut Ateş Korkmaz. Abim her fotonu beğendiğim gibi YouTube'dan da aynı şekilde sıkı takipçinim. Seviliyorsun kral. En sevdiğim YouTuber'sın desem klişe olur mu?
Hep komşularımız ses yapıyor.
Var bir hayalimiz.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Ya bu aslında şeyler komikti.
Bu gacılar yok mu? Gacılara bak biraz gacı. Neyle?
Bu senle birlikte video şey çekiyorduk. Abi sevgilim mi?
Ha.
Senle story çektiğimizde.
Yok dayım. Yok dayım.
O yenge yakıyor falan filan.
Bu kim? Ha, ablalara bak biraz ya.
Ebrar MSN alt tire.
Ne, MSN mi? Ebrar mısın? Olabilir belki. <laughs> Ebrar MSN alttan tire.
Belki.
Abi diyor ama her gelen abi diyor ya.
<laughs> Teşekkürler abi. Heyecanımdan ölüyorum. Allah çarpsın. Random.
Peki sana bir soru. Ben YouTube'a başlamadan önce DM'lerde ne görmeyi bekliyordun?
Çıplak karılar.
Çıplak karılar mı? <laughs> Küfür ederim, kemer takmam, yere tükürürüm. <laughs> Benekli Ayhan gelmiş oğlum. <laughs> Çıplak karılar.
Arge.
Arge. Siz anlamazsınız da anlatayım. Arge. Kim var orada? Oğlum komşu geldi lan. Video çekiyoruz. Adamlar geldi yanımızda fotoğraf çektiriyorlar. Gidin başka yerde oynayın hadi. Tamam. Kameraman dövecek şimdi.
Vallahi bak gerildim.
<laughs> Arge. Heh, ne görmeyi bekliyordun?
Yani öyle dediğim gibi işte.
Çıplak karılar.
Evet, çıplak karılar.
Ne gördün?
Abi.
Abi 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 abi.
Abi bir adımı söylesene.
Abi deme.
Lazım o.
Lazım mı olur ne?
Allah Allah.
Acaba gözlüğümden siz yansıyor musunuz lan? <laughs> Hayda.
Baya. Baya.
Ben bundan sonra böyle devam edeceğim.
Baya kanka.
Tamam. Şöyle taksam.
Çok değil.
Tamam. Böyle yansımaz.
Heyecanım ölüyorum. Heyecanımdan ölüyorum Allah çarpsın. Cevap ver bari. Ya heyecanım azalırdı belki. Cevap vermen için güzel bir bahane bence.
Kim bu?
Aga be, yine yangınlar yine ben.
Hayda.
Ebrar.
Ebrar'a bir cevap verelim bari ya.
Ebrar yani.
Aç bir fotoğraf atalım ya Ebrar'a.
Kabul et.
Kabul et. Ne diyeceğiz? Ana de. Tamam. At bir foto. Ya atmadın foto.
Ya dur atacağım. Şuradan bulmayacak mıyım? Bir dakika.
Tamam. Kim bilir nereye gitti o şimdi?
Anaya gelecek işte.
Aşağılarda kaldı o.
Tamam dur arayalım. Şuradan yukarı.
Ha, Ebrar MSN.
<laughs>
Heh. At bir foto.
Dur. Ay.
Kameramanı çekme, kameramanı çekme. Kameramanı çekme.
<laughs> Haydi bakalım Ebrar.
Gönder. Bir de anamıza küfür ediyormuş. Ben senden foto mu istedim lan diye. Ha?
Hadi şimdi bakalım. Ha, ben en aşağılara inmek istiyorum ya.
O en aşağılara ineceksen işimiz var. Böyle gözüne çarpan şeylere bak, mesajlara bak.
Tamam. Dur bir dakika bakacağım o zaman.
Evet. Ne? Ha, gözlükleri indir.
İndir indir.
<laughs>
Çok yansıyoruz kanka.
Tamam.
Aşırı yansıyoruz.
<laughs> Kanka tamam.
Buraları kesmen gerekebilir yani.
Gözlerime blur koyayım. <laughs>
Aynen dayı, biz şöyleyiz falan.
Ayda nasılsınız acaba şu an?
Vallahi kanka.
YouTube merak ediyor nasıllar? Buraları kesemem. Ben bilmiyorum ki edit, bilmiyorum. Kesemem. Yok.
Bak Ömer Türker. Ömer.Türken.9. Mert abi okur musun biliyorum ama bir yengeyle video gelsin. Ben senin 1,5 yıllık takipçinim. Mert abi. 400.000 abone hayırlı olsun. Daha dün 10.000'din aga be. Her neyse yengeyle bir video istiyoruz.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz.
Şu an çekiyoruz video.
Şu an geliyor bu Sibel'in kanalına. Of bak tam şey oldum ben ya.
Evet.
Kanal sana mı video, bana mı video?
<laughs>
Güzel videolar benim kanalda.
Ya ben öyle çok bulamıyorum ki ya.
Ya ver ben bakayım, ver.
Dur dur.
Neye bakacağını bileceksin.
Emine'ye bak bakayım.
Bak neye bakacağını bileceksin. Abi demiş oğlum, her açtığımız abi diyor ya.
Emine'ye bir bak. Bak yukarıda yukarıda.
Hani Emine? Hani?
Yukarıda bak.
Bu mu? Ya küçücük çocuğun neyine bakacağız ya? Tebrik ederim abi. MGFC 1 milyon oluruz inşallah. İnşallah.
Hadi bakalım.
Başka ne var? Şöyle bir sesli aramaya kaçıldın. Selma yok, bunu geç. Mete bunları geç. Şöyle dikkat çekici bir profil arıyorum da.
Yok.
Bizde de yok. Niye öyle oldu?
Herkes abi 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 abi.
Of.
Neyse daha fazla istemiyorum zaten de.
Of. Ne?
Daha ötesi gelmesin mümkünse.
Kabir Reis'i atmış. Başka ne var? 26 TL olan ne? Işıklı şarj kablosu 26 TL. Tamam.
<laughs>
Başka ne var? Günaydın çikolatam. Rıdvan Eren Bulut.
Ben okuyacağım ki. <laughs> Rıdvan Eren Bulut. Abi seni 298K'dan beri bir videonu bile kaçırmıyor. Her videona like'la yorum atıyorum. Bildirimler de açık. Günaydın çikolatam. Günaydın pandam. Günaydın ayım. <laughs> Günaydın koalam. Günaydın tilkim. Günaydın. Böyle böyle gidiyor bu.
<laughs> Çok iyi. Bakalım başka.
Bana çikolata mı demiş? Sen bile bana demedin lan 6 senede günaydın çikolatam diye.
Gizemli kız.
Çikolata mı diyeyim? Bunu mu istiyorsun gerçekten?
Ha. Evet.
Ne var, ben de bir narin bir erkekim.
Ne var? Allah Allah.
Aslanım mıyım gerçekten?
Aslanınım.
Ya of. Bak. Yusuf El Kabristan.com Instagram'ın en yavaş gelişen hesabı Gültaş Mert hesabına hoş buldum.
Hı. Ya bir şey diyebilir miyim gençler? Niye ananızın babanızın hesabından bana yazıyorsunuz ya? Ya Yusuf amcaya bak, bana yazdığına bak. Abine kışkırtma 2 gelsin artık diyor. Amca 500 yaşında. Yapmayın, kendi hesaplarınızdan yazın ya.
Tamam ver ver.
Allah Allah. Koca koca adamlar abi seni çok seviyorum. Annesinin hesabından yazmış seni çok seviyorum diye. Ben de bir geriliyorum böyle.
Minanur.
Ne o?
Hemen kıza duyunca nasıl da meraklandı.
Kimmiş bu? Aa, benim videom.
Ayakkabı senin videon. Lan bu benim kuzen desene ünlü oldu.
Yani olabilir, olabilir, olabilir. YouTube hakkında planların nedir?
Bu kanalda neler göreceğiz?
Hep böyle her gün her gün benim DM'e mi bakacağız?
Hayır. Ona da bakarız da tabii canım.
Hı.
Neden olmasın? YouTube'da neler gelecek?
Aa!
<laughs> Mert'i kışkırtma. <laughs> Sonra
Sen ne Sedat Peker? <laughs> Allah'a yemin olsun. <laughs> Kardeşlerim.
challenge'lar gelecek.
Ha.
Ondan sonra
Ben benim kanalda gelecek dedim, gelmiyor mesela.
benim kanalımda gelecek.
Tamam.
Sen yalancı mısın demek.
Evet.
Sonra ne gelecek? Tepki videoları gelecek. Umarım yani yapabileceğiz. Bakalım. <laughs> Mert'le birlikte. Mert'in videolarına tepki.
Tepkinin tepkisi.
<laughs> Tepkinin tepkisi olacak.
Tamam. Teşekkürler.
Fiye Nur. Aa, Mert adı sen misin? Gerçek Mert adi misin? <laughs>
Abi misin diyecekti de muhtemelen.
Adi misin artık bilemiyorum.
Adi misin ha? Gerçekten adi misin lan sen?
Ayıp oluyor ama.
<laughs>
Senin adını ne diye belirlemiştik biz?
Garavel.
Garavel. <laughs> Garavel Usta. Şey de var mı sende? Oradan mı tanıyacağız seni?
Ha, tik.
Garavel'in tiki vardı ya.
Kanka yok, ben hemen oradayım.
Tamam.
Oradan tanırsın beni.
Bul beni.
Aynen.
Tamam.
<laughs> Aden'in oyun dünyası. İnsanları troleme. Sen gerçek Mert misin?
Ben insanları mı trollüyorum kanka? Mert'im falan diye. Milleti mi trollüyorum?
Vardır öyle hesaplar, oradan görmüştür. O ona yazmıştır yani.
Belki.
Saat bak, pahalı saatinin sesi geliyor bak. Bir versene bakayım kamerada nasıl duruyor.
Hayır.
Saatinden tanırlar mı seni?
Yok.
Neymiş bu?
Hayır.
Niye?
AdSense'ler yatmadı.
Pahalı mı bu?
Hayır.
E niye o zaman?
Olsun, marka girme oğlum.
Tamam.
İşbirliği.
Şıbır.
Güzel duruyor mu?
Gayet güzel durdu oğlum.
Çok havalı durdu.
Aa, verdin o zaman.
Ya.
Biraz büyük kanka <laughs> sanki biraz.
Ya benim bilekler kalın diye.
Senin bilekler biraz kalın olduğu için kardeşim.
Ama bayağı güzel durdu lan.
Of, o zaman bir roli mi be?
Ayıpsın.
Ha?
Senin olsun.
Roli mi?
Şunu da veririm de bunu veremem. Bu yengenin hediyesi.
Onu boş ver de roli mi?
Yaparız. Bir rolimiz var sana.
Roli mi? Ha he, baktın hadi hadi.
Bakıyorum bakıyorum.
Buraları kes ama dayı.
Hı?
Şş, buraları kes buralar.
Kesmem.
Buralar olmaz.
Ne var ya, saatini gösterdik.
Ama yok o yüzden değil lan. Roli moli diyoruz şey olmasın burada.
E ne olacak? Allah Allah. Var ki.
Ama.
<laughs> Roli oğlum ne var yani?
Mesut Bilgin.
Çakma roli 200 lira.
Doğru.
Allah Allah.
Mesut Bilgin. Sana aşkım yazmış.
Mesut?
<laughs>
Mesut!
Mesut.
Aradığım aşkım. Bakayım.
<laughs>
Mesut'a bakmam lazım. Yıllardır aradığım aşk Mesut'muş meğerse. Of. Mesut'um benim. Mesut
Deli ya.
Mesut'un benim. Mesut.
aşkım yazmış, beni takip etmiyor.
Şeyinde de 15 yaşında yazıyor.
<laughs> Biyografisinde 15 yaşında yazıyor kanka. <laughs> Beni de takip etmiyor. Lan insan aşkını takip etmez mi?
Öyle. Böyle aşk.
Başka ne var? Ben dün gece temizledim her şeyi.
Ne?
Video çekilecek denince ben temizledim DM'leri.
Habersiz bakmak lazım.
Evet, habersiz olması lazımdı.
Bir anda olması lazım da ne yapacağız şimdi?
Coronavirus.
Yaşınır Samet, yaşınır hayatı, yaşınır hayat. <laughs> O ne? 2008? Açıyorsun açıyorsun bize okumuyorsun ya. Kendi kendine bakıyorsun.
Silelim onu.
Cıbıldak mı? Ha yok mu?
Ne kadar terbiyeli takipçiler.
Salyangoz Dodo.
Hı.
Ambulansı arar mısınız? Yakışıklılığınıza çarpıldım da. <laughs> Öldü.
Başka?
Başka.
Önceden çok şey yazıyor da gacı şimdi yazmıyor.
Neden acaba? Birlikte bir şey attığımız için olabilir mi? Story falan.
Soralım, Mert'in DM'inden hiçbirini engelledin mi?
Bak. Ben mi?
Nereden?
Hı hı.
DM'den engellemek nasıl ya?
Aa.
Yani mesaj atan birini hiç engelledin mi?
Ha.
Kanka engellemedim sanırım.
Benim hiç haberim yok.
Yok.
Belki de telefonumu alıp engellemiştir.
Engellemedim.
Bilinmez.
Ha.
Devam.
<laughs> Yok, engellemedim.
Başka kim var? Bir sürü mesaj var da oraları geçiyoruz şimdi.
Zeynep.
Ha. Yengemiz.
Yengemiz o kadar şanslı ki bilse.
Ha, biliyor musun lan?
Biliyorum.
Ne kadar şanslısın.
Sen ne kadar şanslısın.
Ne kadar şanslısın.
Sen ne kadar şanslısın.
Ne kadar şanslısın.
<laughs> Çok.
Ne kadar şanslısın.
Çok şanslıyım.
Çok şanslısın.
Evet.
Teşekkür ederim. Ben de şanslıyım.
Evet. Evet.
Sağ ol.
Evet.
Allah razı olsun.
Tamam.
Tamam.
Duygusal koala. Lan sen büyüdün de sevgili mi yaptın? Vay be, demek senin de sevgilin var. Aa, Mert Gültaş da büyüdü. Aga daha dün YouTube'un en yavaş gelişen kanalıydı.
Büyüdü ne ya? Oğlum 25 yaşındayım ha ben.
<laughs> Duygulandım be.
Saat kaç? Saat 5'e 10 var. 5'e 5 var.
Başka?
Leyla. Abi ben seni YouTube'dan takip ediyorum. Benim ismim Leyla. Aboneyim. Zil butonunu da açtım.
Leyla, Leyla.
Kardeşim ile saha hayranız. Bay bu arada yaşım 10.
Eyvah, eyvah. Bunlar telefonda birbirlerine bir şeyler gösteriyorlar ya. Leyla, Leyla, sana Mecnun'um ama seni bilemem.
Bak bak. Behlül İrfan Genç. Abi yenge güzelmiş.
Oğlum. Bakayım bir.
Öyle tabii.
Bakayım bir.
Bir dakika nerede?
La burada, burada. Behlül. Abi yenge güzel.
Behlül Kaplan.
Ben de yakışıklıyım Behlül, ne var?
Bihter mi be?
<laughs> Behlül Kaplan. Evet.
Ne var Behlül'e şey yapıyorum burada, poz kesiyorum Behlül'e. Kaslarım çıkıyor mu? Şöyle şöyle yapayım.
Oh, you touch my tra-la-la.
Kim yapıyor lan onu? Kameraman. Kameraman hemen şey böyle atlayacak gibi. Kim lan o? Neyse hadi hızlı bak da videoyu bitirelim.
Moonlight. Abim olan, abicim olan var olmayan var.
Allah Allah, ne yapayım, olan var olmayan var. Ben ne yapabilirim bu konuda yani, nasıl yardımcı olabilirim sana?
Elif Nur. Oo yengemiz. Abdullah Akın. Senin sevgilin mi vardı? Abi yav.
Sanki böyle yıllarca saklamışım gibi yazıyorlar.
Beritan Dağhan.
Niye söylemedin bize?
Madem. Bana bak bak. Beritan Dağhan. Madem sevgilin var neden videolarda yok gibi gösteriyorsun?
Bir tane videolarda yok gibi yaptığım ne var?
Her şey.
Tepki verirken aa benim sevgilim yok falan mı diyorum acaba?
Artık.
Hani bir tane yakaladın mı sen öyle bir şey?
Yok.
Sen?
Serap Cinik bir fotoğraf göndermiş. Merhaba ben Tuana, 9 yaşındayım.
Ya annesinin işte bak böyle oluyor hep.
Ben zaten daha önce çizmiştim sizin resmini.
Annesinin şeyinden yazıyor, hesabından.
Çok güzel çizmiş ama.
Bakayım büyüt bir.
Şaheser yani.
Güzel. Ne var çocuk?
Aksi düşünülemez. Bir şey demedim ki 9 yaşındaymış.
Dalga mı geçiyorsun? Akıllı ol.
Selam ben Meren. Lan maymun gibi olmuşsun.
Benim nerem maymun? Sence benim maymuna benzer bir yanım var mı?
Bilemiyorum. <laughs> Maymun.
Biz niye böyle Garavel Usta'yla bakışa kaldık ya?
Maymun.
Kitlendim bir an Garavel Usta'ya.
<laughs>
Yalnız şu pipet harbi çok kötüymüş ya.
Ya bak burada yok. Genele bakayım.
Böyle ya şey oluyor bir süre sonra böyle.
Buradan Starbucks yetkililerine demek istediğim bir şey var mı?
Evet.
Var.
Yapıştı.
Bunu koyma. Gerçi bak şunun bu kapağın mantığı aslında pipetsiz içmek değil mi?
Evet.
Aynen.
Biz şimdi korona olduğu için bununla içiyoruz da.
Evet.
Normalde güzel bir şey şu. Şu çok kötü. Karton bak hemen yavşadı, görüyor musun böyle? İğrenç bir şey oldu. Sakız gibi oldu. Yapmayın bunu.
Ya bulamıyorum başka bir şey.
Yok işte yok. Gençler benim DM'lerim tertemiz. Ben kendim de çok temiz bir insanım zaten.
Silmediysen tabii.
Vatan haini mi dedi la o?
Aynen lan vatan haini.
<laughs> Vatan haini.
Silmediyse eğer.
Vatan haini. Benim hakkımda düşüncelerini alalım da bir bitirelim bari, ne yapalım. DM'lerde bir şey yok çünkü. Hani bir tanıyın. Bu bacı kim?
Çok temiz çocuk. Çok temiz çocuk. Böyle bu kadar. Evet.
Evet ilk videosuydu. Tabii bu böyle yavaş yavaş ısınacak, pişecek.
Evet.
Daha küçük bu.
Kaç yaş var aranızda? İki. Bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz hiç.
Bana mesaj atıyorlar, diyorlar ki sen kaç yaşındasın?
Sana ne?
Bana diyor ki ödev falan yapıyorsun, şey mi gidiyorsun? Liseye falan gidiyor olmalısın. Kaç yaşındasın sen diye soruyorlar. Bir de beni çok çirkin buluyorlarmış. Bunları diyenler de 10 yaşındaki çocuklar.
Sana ne?
<laughs>
Sana ne? Motiv. Neyse tamam, bu Sibel'in ilk videosuydu. <laughs> Oğlum ben de bir tekledim la bir an. Bilgisayarın başına alışmışım ya ben de.
Yılların YouTuber'ısı.
Size soru sorabiliriz.
Burada bana bir şey geldi böyle.
Sor. Hadi
Aynen soru
Biraz
soru sorun
soralım.
da soru cevaplayalım.
bakalım.
Tamam.
Sor bakalım. Jacob.
Tamam, soruyorum.
Dinliyoruz.
Mert'in YouTube'a başlamasını istiyor muydun?
Hayır. Hem de hiç.
Peki sonrasında
Ama şöyle bir şey var. Şimdi dedim ki bana göre boş bir işti ve şu an tükürdüğümü yaladım herhalde. <laughs> Başka bir anlamı yok bunun.
Ya. Ya.
Ben çünkü öyle çok izleyen, dinleyen, YouTube'a bakan bir insan değilim.
yapabileceğini düşünüyor muydun Mert'in?
Aa, kanka düşünüyordum. Yalan söyleme. Ha.
Mal mal videolar çekiyor.
Düşünüyordum galiba. Hayır. Her zaman dedim ki istersen her şeyi yapabilirsin dedim.
İstersen yapamazsın demiyor da. <laughs> İstersen her şeyi yaparsın.
Evet, istersen her şeyi yapabilirsin dedim.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler.
Bu kadar. Ama hiç istemedim ilk başta.
Sonrasında seni şaşırttı mı?
Şaşırttı. Çok şaşırdım. Ve mutlu oldum onun adına. Çünkü onu çok mutluydu.
Nereden sonra böyle daha çok desteklemeye başladın?
YouTube evimiz.
Kanka aslında baştan beri destekliyordum.
İlk kural. Kimseye sallama.
Bakalım.
Aynen öyle.
Diğer soru.
Diğer soru.
Garavel Usta'dan.
Ne sorsam bilmiyorum ki abi.
<laughs> Bak kızın hemen sorusu hazırdı.
Evet.
Erkeğe gelince iş.
Vallahi oğlum.
Lan ne sorsak la bunu.
Vallahi kanka. Ne desem ki? Bilemedim oğlum. Vallahi mallaştım ya. Ana. Oğlum kamera arkasında olmak da gerici var ya.
Niye?
Ne bileyim oğlum. Vallahi bilemedim kanka.
Sor hadi.
Tamam sorayım o zaman.
Sor.
Hadi sor.
Boylarınız kaç?
<laughs> Sordu soruya bir bak ya.
Deli. Benim söylediğim 1.70 veya 1.69 olması lazım.
1.80.
Yalan. Yalan arkadaşlar.
1.80. 1.79'dan 80'e yuvarlayanlar var ya, o benim işte 79.
Aynen. Aynen. Ortamlarda bir 80.
Tabi tabi ortamlarda bir 80. Tabi ortamlarda bir 80.
Tamam sıra sende.
Var mı başka soru?
<laughs> Bu kadar.
Evet, etmiş bu kadar soru bizim için yeterli.
Tamam.
O zaman.
Aklına soru geldi gibi oluyor, gelmiyor.
Aynen.
<laughs>
Gelmiyor. Yani kanka sorarım da şimdi bu videonun konsepti bu olmadığı için yoksa çok soru sorarız.
Beni seviyor mu?
Evet, çok seviyorum da öyle değil.
Getir.
<laughs>
Demek istediğim o değil. Mesela işte Sibel hamarat mıdır falan gibi sorular.
Ha.
Sor.
<laughs>
Hayda.
İşler karışır.
Sibel hamarat mıdır?
Ben ne diyeceğini biliyorum.
Hiçbir baskında altında değilim değil mi?
Değilsin. Hür iradenle söyleyeceksin şu an.
Yuh ya, sana yazıklar olsun.
Hayır bak normalde evet hamarattır da bir ara bir sosisli makarna faciası yaşandı.
Daha fazla, daha fazla.
Bu kadar işte facia yani, neyini anlatabilirim ki?
<laughs> Hiç yemedik hiçbirini direkt oraya.
Sosis de çöpe gitti, makarna da çöpe gitti, bu kadar. Ya keşke çöpe atsaydık, bir de onu pişirdik. Uğraştık.
Evet.
Uğraşıp çöpe attık.
Beraber yapmaktan en çok keyif aldığınız şey ne? İlk üç. Aklınıza gelen.
İlk üç.
İlla enler olmak zorunda değil yani.
Yürümek.
Beraber.
Çok yürümek, uzun yol yürümek.
Tabii biz var ya Ankara turu. Biz çıkarız Bahçeli'den, oradan Kızılay, Tunalı yukarı doğru, oradan Dikmen, öyle yürürüz. Full. Kemer takmam, tükürürüm. <laughs> Yürümek. Kanka yani beraber
Sibel'e de soralım.
olmak benim için kafi ya. Yan yana olmak.
Ayda. Hadi bakalım. Buraya bir alkış efekti istiyorum.
Şimdi öyle bir cevap vermen lazım ki benimkinin de üstüne çıkması lazım.
Nasıl çıkabilirim ki bunu sen?
Aynen öyle.
Çıkamazsın.
Kanka tek bir şey söylediniz ama. Üç şey dedim yani.
Ben bir şey dedim, her şeye bedeldi yani.
Tamam, sen bir şey dedin.
Mangal yakmam. Kemer takmam.
<laughs> Mert'e genellikle ödevlerimi yaptırıyorum. O çok hoşuma gidiyor.
Ben bayılıyorum ya.
Bu da ikiydi.
Ağlaya ağlaya yapıyor ya.
Bu arada ikinizin aynı bölümden olduğunu bilmeyenlere buradan bir
Evet.
Evet, ikimiz de aynı bölümdeniz. Ben iki üniversite okumuş oldum.
<laughs> Ben Hacettepe.
Sibel'inkini de ben okudum yani.
<laughs> Mert Top.
Ateş vuruldum mu lan ben yoksa?
Oradan atıyorlar.
Ateş ediyorlar gençler.
Aa, harbi bir şeyler oluyor.
Ne oluyor? Ha, havai fişek var.
Hay bak. Havai bir şey.
Ama patlamıyor. Ha evet hayır.
Çok küçük patlıyor ya.
<laughs> Küçük havai bir şey.
Havai fiş. Havai fiş.
<laughs> Tamam hadi bir soru daha.
soru daha. İleride beraber gitmek istediğiniz bir yer var mı? Tatil olarak.
Macera dolu
Tatil.
En çok.
Amerika. Dışarıda insanlar kot pantolon. Kot pantolon. <laughs> Ne var ya? Amerika.
Evet, gitmek istiyoruz.
Başka?
Tatil olarak mı?
Tatil.
Tatil olarak.
Ha, tatil olarak kanka her yere.
Tatil olarak. Ama ya aklınızda yok mu?
En çok.
Şuraya gidelim dediğiniz.
Bali. Bali. Bali güzeldir.
Evet, çok güzel orası.
Miami.
Gelelim.
Bali. Dayı her yere gitmek isterim ya.
Biz zaten gezginciyiz.
Türkiye'de.
Seyyahız biz, seyyah.
Türkiye'de valla ben 25 senedir Didim'e gidiyorum. <laughs> Didim'i biliyorum. Başka bilmiyorum yani.
Başka bir şey bilmiyorum.
Didim dışında Antalya'ya gittim.
Ben kısırdan başka bir şey yapmayı bilmiyorum.
Çok sıcak. Yine mi kısır yaptın lan?
<laughs> Kısıra bir de.
Kanka ben bir tek Antalya'yı bilirim. Antalya, İzmir, Didim. Bu kadar, ben hep Didim'deyim ya.
Evet. Ben Ankara.
Hepsine gitmek isterim ya. Şöyle bütün kıyı şeridi hoş. Yukarı istemiyorum. Karadeniz'in denizine girilmiyor ya. Ben biraz deniz insanıyım.
Amasya var orada.
Yok kanka, dalgalı olur.
Ege'ye yerleşelim.
Ben Ege aynen. Ben deniz insanı olduğum için biraz severim deniz.
Bir soru soracak.
Güzel sorular soruyor ha.
Bir soru daha soracaktım ha.
Aa.
Soramadı soramadı.
Aynen. Dur dur geliyor. İleride bir hayvan edinecek olsanız.
Maymun.
Yuh.
Vallahi bir şempanze isterim ben ya.
Ben istemiyorum onu.
Evde bir tane maymun olur zaten, gerek yok diye.
Aa.
Ne alakası var ya? <laughs> Ne alakası var ya? Neydi? Köpek ya, köpek köpek. Maymun da isterim de maymun Türkiye'de yasak. Sibel'i mi istiyorum hayvan olarak?
Hayır, Sibel ne istiyor?
Ha, Sibel ne istiyor?
Burayı kes dayı.
<laughs> Sen ne istiyorsun?
Ben de köpek kanka.
Köpek iyidir ya. Bir köpke.
Cins olarak var mı aklında?
Sokak köpeği.
Sokak köpeği.
Bak şuralarda vardı ya.
Küçük küçük.
Ha, köpke.
Köpke kanka köpke.
<laughs> Kangal buradakiler.
Şöyle yamuk suratlı kangallar oluyor ya şöyle. Onlardan istiyorum ben işte. Ben çirkin köpek seviyorum dayı. Kokoş köpek sevmiyorum ben. Kokoş.
Halktan birisi.
Halktan olsun ya. Ekmek yesin, ekmek.
Anladım.
Önüne ekmeği koyduğun zaman onu yesin. Ya.
Peki ekmek dedin, son bir soru daha. En sevdiğiniz yemek. Dışarı ve ev yemeği olarak ayırın.
Aa.
Hmm.
Dayı ben yemek ayırmam ki ya.
Ya dışarıda ben dürüm, döner.
Pako paket mi?
Paka paket.
Pako paket mi?
<laughs>
Pako paket mi?
İşbirliği.
<laughs> Ben hamburgerciyim ya galiba. Hamburger güzel oldu mu?
Evet. Evde her şeyi yiyorum ya.
Evde her şeyi yiyoruz ya. Ne bulursak yiyoruz ya öyle.
En çok ekmek severim.
Ha, Sibel'in mesela var öyle sevdiği. En çok ekmek sever. Benim o da yok. Hamburgeri de seviyorum. Pizza koy, onu da çok seviyorum. Seviyorum yani.
Güzel.
Bu kadar.
Benim sorularım bu kadar.
Tamam, bize vakit ayırdığınız için o zaman teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bir sonraki video ne zaman gelecek? Sorun soralım.
Onu buraya sormamız lazım. Bu daha şimdi
Yakında. Parmaktan sonra.
kanal yeni ya. Bir böyle bir oturma aşaması olur, bir şey olur.
Evet.
Ondan sonra tam...
Abonelerim ve beğenilerim çok olursa.
Ama ben size doğallığınız ve samimiyetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ve yorumlar.
Aa, biz de sana teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. <laughs> Bir şey diyecektim kanka.
Kusura bakma böldüm.
Arkadaşlar abone olmayı <laughs> unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Dilenci değilim.
Valla. Bak kız yazık geldi burada video çekiyor.
Çok teşekkür ederim Evet.
Arkadaşlar lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın.
Ne kadar çok abone ve şey gelirse, <laughs> like gelirse, yorum gelirse o zaman bir sürü video çekeriz, tamam mı?
Tabi bu kanal gelişir.
Çünkü motive olmam lazım lütfen.
Bu kanal gelişir. Rezal. Bu kanal gelişir.
Bu olur. Bu olur.
Fotoğraf çekiyor.
<laughs> Görüşürüz, hoşçakalın.
Bay bay.
<laughs>
Saat bende ha, onu şey yapma.
Hayır.
Tamam.